Galip Ölmez bizimle birlikte, Yako Groups kurucusu ve yönetim kurulu başkanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey.
Bize biraz kendinizden bahsetmenizi istiyorum. Kimdir Galip Ölmez? Hayata nerede başladı, neler yaptı? Şeye kadar gelelim. Yani Tiny House'lara kadar gelelim. Yako Groups'un kuruluşuna kadar. Çünkü ondan önce de bir hayatınız vardı. Sonra Yako Groups'u kurarken hangi saiklerden yola çıktınız? Neyi hedeflediniz ve şu anda o hedeflerinizin neresindesiniz? Onlara ayrıca geleceğiz.
Tabii ki öncelikle teşekkür ederim davetiniz için. Galip Ölmez, Yako Groups Yönetim Kurulu Başkanıyım. Öncelikli olarak kurumsal şirketlerin eğitim ve aktivite ihtiyaçlarını karşılamak maksatlı tamamıyla ve simülatif kurgularla bazı eğitim modülleri tasarladık. Bu çok fazla yenilikçi bir fikir olarak geldi kurumlara ve sonrasında hikayemiz, ticari hikayemiz başladı. Tüm bunlar devam ederken 2008 yılında da Amerika'da bir mortgage krizi gelmişti ve o krizle beraber popüler hale gelen bir akım vardı.
Krizi ortaya çıktı. Evet. Evet.
Bu tiny house akımıydı. Çünkü tiny house'lar hem ekonomik hem de ergonomik formuyla beraber Amerika'da oldukça konut fiyatlarının pahalı olmasından kaynaklı çok bir trend haline geldi.
Evet, çok yaygınlaştı.
Bunu takip ediyorduk. Neden Türkiye'de bir tiny house olmasın?
Olmasın diye. 2008 krizinden itibaren bunu düşünüyorsunuz. Öyle mi? Kafanızda var.
Takip ediyordum.
Süper. Peki.
Ne zaman aklımda bu fikir canlanmaya ve kuruluş aşamasına geldi? Tam olarak 2017 yılına geldi. İstifa etmiştim zaten. Ticari hayatımda da bir varlık gösteriyordum. Şartların olgunlaştığı zaman diyelim. Ve Tiny House'u Türkiye'de neden yapmayalım? Neden bu formu Türkiye'ye sokmayalım ve bu formu neden kitlelere yaymayalım şeklinde ekibimizle beraber bir toplantı yapmıştık ve biz bu işe girelim, Türkiye ile tanıştıralım dedik.
Dediniz. Peki. Girdiniz. Nasıl girdiniz? Şimdi ilk giriş hikayenizi anlatın. Çünkü orada böyle çok değişik şeyler var, tepkiler var size yönelik, değil mi?
Evet, şimdi ilk Tiny House'u bizim şirketimizin CEO'sunu bir pazar günü aradım telefonla ve bir alışveriş merkezine çağırdım.
Evet.
İşin açıkçası. Geldi, önce şaşırdı, hani pazar günü neden çağırıyor beni vesaire. Dedi, konuşmamız gerekiyor, ben bir şeye karar verdim dedi.
Evet.
Geldiğinde bir toplantı yaptık. Kısa bir toplantı. Ben Tiny House'ları gösterdim.
Evet.
O da ilk defa görmüştü bu arada. Dedi olur mu tekerlekli vesaire, hani ev gibi değil.
Ev gibi değil.
Bir de bizim halkımız yüksek metrekarelerde evlere yaşamaya alışkın bir halk.
Tabii.
Yani Anadolu'da ben yaşadım. Anadolu'da 150 metrekarede oturuyorlar, 200 metrekareye çıkmak istiyor insanlar.
Tabii, sığmıyorlar. Evet, bir türlü.
Bir de ben hatırlarım çocukluğumda bizim bir misafir odası vardı. Salon vardı. Sanki
Bayramlarda açılırdı, o kadar. Tabii.
Hatta üstünde çarşaflar vardı evlerin.
Kesinlikle. Aynen.
Sadece misafir geldiğinde bayramlarda vesaire açıldı.
Tabii.
Yani böyle bir kültürde Tiny House akımını yaymaya çalışmak ve bunu gösterebilmek esasında bir çılgınlıktı. Yani bu bir çılgınlık projesiydi. Ama benim Tiny House'ları Türkiye'de konumlandırmak ve Türkiye'de yaymak istememin temel sebebi minimalist yaşam formu değildi. Tiny House'ların imarsız arazilere konumlandırabilme yapısından, hüviyetinden kaynaklı, yani yasal kısımdan kaynaklı ve bizim esasında kökenimiz de kırdan geldiği için Türk halkı olarak Biliyorsunuz insanlar hobi evlerine gitmek istiyor.
Tabii. Ya.
Popüler bir şekilde Veya yazın köylerine gidiyor.
Tabii. Domates, biber yetiştirmek istiyor. İşte kuzularla, koyunlarla vakit geçirmek istiyor. Tavuklarla vakit geçirmek istiyor.
Kesinlikle öyle. Bir takım dededen kalma arazisi olabiliyor, babadan kalma arazisi olabiliyor veya imarsız olmasından kaynaklı satın alma kabiliyeti olan bir arazi olabiliyor.
Tabii.
Buraya bir yapı konumlandıramaz.
Evet.
Çünkü imarı yok. Buraya konumlandırabileceği tek şey plakası, ruhsatı olan bir vasıta.
Araç. Evet.
Arabada yaşayabilir mi? Hayır. Tır koyabilir mi oraya? Hayır. Ne koyabilir? Karavan koyabilir.
Evet.
Ancak karavanlar da tiny house'lara göre daha ufak ve daha kompakt, tekne gibi, yani ev eşyasını barındırmayan malzemeler olmasından kaynaklı karavan da bizim ülkemizde esasında gelişimi çok zayıftır.
Evet. Doğru.
O zaman ev hüviyetinde bir karavan ne olur?
Tasarlayalım dediniz.
O zaman tiny house.
Evet.
Bundan kaynaklı tiny house'u biz bu ülkede üretmeye karar verdik. Ürettik. Kısa bir sürede. İlk üretimimiz şu ana göre değil ama o zamana göre kısa bir süreydi. 90 günde ürettik.
90 günde yaptınız. Her şeyle, bütün malzemesi sizden olmak kaydıyla.
Evet. Her şey. Her şeyle.
Yani projesi, mimarisi, her şeyle sizden 90 günde. Peki.
Tamamıyla 90 günde çıktı. Bununla alakalı çok yoğun bir Ar-Ge araştırması yaptık. Dinamiklerini, standartlarını, hukuki kısımlarını vesaire tamamıyla Tasarladık.
yalıtımını Tabii.
Çünkü belli standartlar olması gerekiyor. O standartları aşamazsınız. Bir ev tasarlarken tiny house tasarlamak çok daha zordur. Yani büyük metrekarelerde bir eve Bir duvar örerken oradaki ufak metreler sizin için çok önemli olmayabilir ama Tiny House'da santimlerin önemi var.
Santimetreler tabii.
Minimalist yaşamda tasarım çok zordur. Bizim hatta ilk ürettiğimiz model de bizim showroom tesisimizde hala göz bebeğimiz olarak durmaktadır.
Duruyor mu?
İsmi Yakoret House diye. Bizim sembolümüzdür o.
Evet.
Bir nevi esasında bir çocuğum gibidir. Göz bebeğimizdir şirketimizin de.